Şimdi Ertem'cim.
Sinan abicim, çok özür dilerim.
Şimdi sen he, sen de ben de hep beraber bu çocuk ses var mı?
Şu futbolcunun adını bir daha söyleyelim mi Sinan abi? Çok özür dilerim.
Söyle.
Florian e, Neuhaus. yirmi yedi yaşında, bir seksen beş boyunda orta saha Alman. Mönchengladbach'ta orta saha oynuyor. dokuz maçta bir asisti var. Beşiktaş'ın anlaşmaya vardı.
Bu nasıl bir çocuk, uçuyor bu ya.
Fabrizio Romano e, açıkladı. Beşiktaş'ın orta saha yeni anlaşmaya vardığı söyleniyor.
Onun da görüntülerini aç, hazırlasınlar da şu
Onu hazırlıyorlar. Bu son dakika altta kalsın. Şimdi Çeçe'yi verelim bir.
bu ufak Çeçe'yi ver.
Kevin Arroyo'yu.
Bu Çeçe ne biçim oynuyor ya, şimdi gördüm.
Kevin Arroyo'yu verir misiniz?
Ses ver bakayım Çete'ye. Çeçe'ye bir de ses ver Çeçe ile ilgili. Var mı sesi?
Arkadaşlar Çeçe'nin maç görüntüsü sesini bir verelim.
He? Maçın sesi var mı? Ver bakayım bir spikerin sesi varsa bizim sesimizi al. Şimdi bu Çeçe Ertem'cim, baktığın zaman şu görüntülere baktığın zaman burası burası Ekvator birinci Ligi değil mi?
Birazdan havalimanından görüntüleri vereceğiz. Evet.
Yani Türkiye Süper Ligi'nle aynı değil mi düzeyde?
Evet, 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 evet.
Eğer bu Süper Lig'de bu hareketleri bu çocuk yapıyorsa burada da bunu tutmak çok zordur. Bak.
Biz daha ama senin her zaman bir sözün var Sinan abi. Daha yakın, temaslı.
Ha, biz görelim.
Ee, bizim ligimiz daha sert.
Biz daha sonra bak fark etmez. Ertem'cim hızlı, çabuk oyuncuya temas memas yok. Ha, bizde ne vardı? Bir tane bir oyuncu vardı. Bizim Sergen zamanında. Sergen hatta onun için iyi oyuncu demişti. Ne demişti? Bir tane sol taraftan hızlı bir oyuncu vardı.
Kimdi ya?
Çok hızlı.
Enkudu mu?
Enkudu vardı. Bizde de bir Enkudu vardı. Ama bunun ayakları da çok iyi. Bizde. Ha, onun için bizim Sergen mesela Enkudu demişti. Şeyden daha iyi futbolcu demişti. Ne o? Beşiktaş'ta bir tane oyuncu almışlardı ya. İşte Muçiler'den falan. Neyse anlatmış o zaman. Neyse.
Kimdi ya? Biya, Biya, Biavi değil değil mi?
Beşiktaş'ta oynuyordu o da yine ondan daha iyi futbolcu demişti ya. Enkudu ondan hepsinden daha iyi oyuncu demişti falan filan.
Allah Allah.
Neyse. Neyse önemli değil. Şimdi burada Ertem. Şimdi bu çocuk baktığın zaman Çeçe, yani baktığın zaman futbolcu oğlu futbolcu. Ama bu kasetler, bu görüntüler her zaman yanıltırlar. Bir gelsin Türkiye Ligi'nde bir görelim, bir çıksın ama şu görüntüye baktığın zaman kötü transfer gibi durmuyor.
Porto istedi, ısrarla gitmedi.
Porto istedi dedin, Benfica dedin, bilmem ne falan gitmedi. Ama şu görüntülere bak. Bu kim? Neuhaus mu? Bu da Neuhaus.
Neuhaus, evet. Hayır hayır. Bu, bu Neuhaus değil.
Neuhaus görüntüleri mi?
Bu bizim Çeçe.
Çeçe mi bu? Ha, yine o pembe şey.
Kevin Arroyo. Bu, e, sevgili seyirciler, Borussia Mönchengladbach Eintracht Frankfurt maçı bir bir ve e, asisti yapan Borussia Mönchengladbach'ta Neuhaus.
Evet. Neuhaus. Peki onu oynayan oyuncu nasıl oynayan oyuncu nasıl alıyorlar?
Borussia Mönchengladbach'ta almışlar. Takımda on numaralı formayı giyiyor.
Beşiktaş aldı mı? Tebrik mi edildi? Şey te, te, ne o şey mi oldu?
Yani
Ne o e, yani ya şey mi işte ne o
prensip anlaşmasına varılmış.
Şey teklif mi ettiler diyorum ya. Aklıma gelmiyor işte kelime.
Evet, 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 evet. Evet, evet.
Bu koronadan unutuyorum ben her şeyi bazen.
Olur mu Sinan abi? elli tane mesaj geliyor, elli tane şey geliyor.
Yani Ertem, onun için Ertem'cim yani ee, yavaş yavaş ayarında, kararında gidiyor. Beşiktaş taraftarından bir ricam, ya çok acele etmeyin.
elli yediyi verir misiniz elli yediyi?
Bu transfer içinde işinde çok acele etmeyin. Baskı yapmayın. Bu yönetime çok fazla baskı yapmayın. Yavaş yavaş, yavaş yavaş yapacaktır. Önemli olan bu yönetimin esas görevi, yani ha bu Mayıs ayında kongre biter, bu yönetim veya yeni yönetim neyse esas o zaman. Ama şu an Ocak'ta yapmayın. Bakın Musrati, Muçi kazalarına uğramayalım.
Sol kanat değil mi?
Bir tane daha vardı İngiltere'den, John Warhol mu ne birisi gelmişti.
E, Joe Worrell.
John Warhol falan. Yapmayın. Yani camianızı zarara sokmayalım. Çocuklar yapmayın. Yani acele ettirmeyin. Acele ettirmeyin. Sizden, sizin baskınızdan dolayı ille bir şey yapmak istiyor. Bakın bugün Galatasaray yönetimi de aynı bunun acısını çekiyor. Dolayısıyla bakıyorum Beşiktaş'a bu tip oyuncular alınsın.
Değil ama.
Böyle gençler, istikbal vaat eden gençler, iyi gençler alınsın. İyiyse zaten Beşiktaş taraftarı bunun hakkını verir ama rakam kaç para bilmiyorum. Belli oldu mu? Kapa bildirdiler mi rakam Ertem?
Rakam bilmiyorum Sinan abi.
Bilmiyorum ama belli olur. Independiente takımında eğer bu çocuk kaç maç oynamış? otuz yedi maç.
otuz yedi maç üç gol sekiz asist.
Yani kanat oyuncusu, evet, daha çok küçük bir çocuk ama hızlı bir oyuncu olduğu belli.
Ülke Ekvador. Mevki sağ kanat, sol kanat. İki kanatta çok iyi oynuyor. on sekiz yaşta bir yetmiş altı.
Hayırlısı olsun.
Rodrigo, Vinicius Junior hepsi Real Madrid'de on sekiz on dokuz yaşında acayip şeyler yaptılar.
Hayırlısı olsun.
Onları söyleyelim ve yapmaya da devam ediyorlar.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun diyelim. Ama ben söylüyorum. Ben Solskjaer. Bu kafada gidersen seni sonuna kadar desteklerim.
elli dokuzu verelim ekrana.
Bu genç oyunculara şans vermeni istiyorum. Ver. Mesela ben Emirhan'ı çok beğeniyorum bizim Rizespor'dan aldığımız.
Emirhan Topçu.
Evet, çok iyi futbolcu biliyor musun? Ben onu solda da oynatırım. Orta sahada da oynatırım. Stoperde de oynatırım. Bir kere çocuk futbolcu. Nasıl futbolcu biliyor musun?
Evet.
Ertem ayaklarını iyi kullanıyor, zeki, kafaya iyi çıkıyor. Yani Emirhan Topçu hakikaten topçu Ertem.
Evet, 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 evet.
Bak topçu gibi topçu. Bugün de attığı gole baktım.
elli dokuzu verelim.
Hakikaten çok iyi futbolcu, çok da iyi oynuyor.
D S F.
Svensson görev adamı, haddini biliyor. Masuaku fazla iş yapmak istemeyeceksin ondan. Arkadaş birinci işini yap. Önce savunmayı yap. Ondan sonra
Birazdan, birazdan. Ben Solskjaer'le birlikte Masuaku'nun çıkışa geçtiğinin farkındayım.
ama bak Masuaku'yu Ertemciğim, Masuaku'yu eğitmek lazım.
Bir şeyler yapıyor.
Masuaku'ya demek lazım ki kardeş asli görevin senin önce savunma.
Evet, evet.
İkinci o.
Bak bugün nasıl kesti? Bugün nasıl kesti Emirhan'ı kafa tak diye.
Evet. Aldı, çevirdi, aldı, çevirdi.
İyi futbolcu. Ama işte bunu taraftar destekleyecek bu çocukları. Taraftar bunları anladın mı?
Diğer altyazılar.
Pozitif olarak bunlara da yardım edecek.
Tabii.
Onun için yani bugün bakıyorsun. Şimdi Gedson diyorsun. Bugün oyundan çıktı. Hiç takım bir şey olmamış gibi. Şey ne o? Rafa Silva yok. Hiçbir şey olmamış gibi Beşiktaş yine topunu oynadı. Yani ben Solskjaer'e güveniyorum. Bir iki takviyeyle de özellikle kanat takviyeleriyle. Şimdi bu çocuk iyi çıkarsa, bu çocuk soldan böyle uçurtma gibi giderse Ertem, sağda da Rashica biraz oyun zekasını falan kendinde geliştirirse santrafor'a Mustafa'yı koyarım.
Evet, evet öyle gidecek zaten.
Yetiştir arkadaş bunları ya.
Aynen.
Yetiştir. Bir iki takviye daha yetişsin bunlar. Seneye zımba gibi bir takım yaratırsın. iki üç de yıldız transferle. iki üç tane de yıldız transferle. Ne diyormuş bu çocuk? Ver bakalım.
Şimdi bir görelim. Birazdan bu arada sevgili seyirciler havalimanında olacağız. İstanbul Havalimanı'nda sevgili Emir Kılıççetin'le Ömer Kılıççetin kardeşler, muhabir arkadaşım Emir Kılıççetin orada olacak.
Evet. Ver bakalım.
E, Arroyo'nun inişini e, sizlere ekranlarınıza getireceğiz sevgili seyirciler.
Ver bakalım.
Bir ekrana getirelim şimdi Çeçen'e demiş Beşiktaş'a gelmeden önce.
Merhaba Beşiktaş. Sizin için geliyorum.
Sizin için geliyorum diyor.
Gel bakalım koçum. Hoş geldin, sefa getirdin ama top oynamaya geliyorsan, düşüncen oysa iyi, ben büyük oyuncu olacağım, ben büyük yıldız olacağım diyorsan hoş geldin, tam yerine geldin. Ümraniye Nevzat Demir Tesisleri, hava temiz, şahane, oksijen bol, yemekler güzel, aşçı Recep var, şahane yemek yapar. Harikadır, Recep'in yemeklerini ye, başka hiçbir şey yemezsin, şahane. Onun kardeşi var, malzemeci Erdal vardır orada. Aynı zamanda atlettir, cross yapar ve de aynı zamanda hocadır. Hafta içinde Paşabahçe'de maçı var. E, aynı zamanda teknik direktör malzemeci Erdal. Anlatayım ben sana bizim oradakiler. Hep onları ben aldım iş. Hep benim kadrom onlar. yirmi beş senelik ekip onlar.
Erdal Hoca candır ya.
yirmi.
Erdal Hoca'yı çok severim.
Erdal Hoca, Erdal Hoca aslında o. Dolayısıyla şahane yere geliyorsun. Tam futbolun yerine, merkezine geliyorsun. Hoş geldin Sefa. Bu çocuğun görüntülerini görecek miyiz on ikide iniyormuş?
Tabii tabii havalimanına gitti arkadaşlarımız.
Göreceğiz değil mi? Birazdan çok önemli bir isim bağlanacak. Şimdiden söylemiyoruz. Saat on iki gibi çok önemli bir isim bağlanacak. Bir takım şeyler e, anlatacak kendisi.
elliden sonra, yirmi üç elliden sonra bağlanabiliyor.
Yani yirmi üç elli elli beş yani o civarlarda bağlayacağız.
yirmi üç elliden sonra.
Şimdi Ertem,
Sevgili seyirciler çok önemli bir transferle ilgili çok merak edilen, çok özel, e, çok çok önemli.
merak edeceğiniz birisi bir camianın bir camianın önemli adamı. Önemli adamı.
Çok önemli.
Bekleyin, acele etmeyin.
Şimdi yazacaklar Acun Ilıcalı mı diye.
Şimdi yok Acun yok Acun değil.
<laughs> Değil. Değil. Acun Ilıcalı değil.
Yani Acun nerede bilmiyorum. Acun da bağlanabilir istiyorsa sonra <laughs> isterse de neyse.
İsterse bağlanabilir. Sinan abi e, bu arada şu e, çok özür dileyerek altmış altmış biri bir hemen verelim mi?
Belki, belki Ali Koç, belki Ali Koç bağlanır. Şimdi
Çok bu özel haber. E, neyi Sinan abi?
Kimler verdi Ertem şeye? Ee, Galatasaray Taha Ayari kim bu ya?
Bu e, Taha Ayari e, A X Solna takımında Tunus asıllı e, İsveçli futbolcu.
Kim alıyor bunu?
Beşiktaş'ta teknik direktör Solskjaer ısrarla istemiş.
Ha.
on altı maç üç asist. A X Solna'da oynuyor İsveç'te. E, İsveç tüm alt yaş kategorilerinin milli takımında oynamış. Önemli bir oyuncu deniliyor. Beşiktaş'ın bu futbolcuyla da prensip anlaşmasına varabileceği söyleniyor.
Şimdi şimdi e, Fenerbahçe Avrupa'ya kimleri bildirdi? Galatasaray kimleri bildirdi Ertem'ciğim?
E, e,